Merhaba arkadaşlar, ben Serhat GÜLTEKİN. Bu videomuzda on üçüncü yüzyıl Anadolu Sahası Türk Edebiyatı temsilcilerini işleyeceğiz. on dokuzuncu yüzyıla kadar bütün dönemleri tek tek işleyip sanatçılarını analiz edeceğiz. Başlayalım. Evet arkadaşlar, Hoca Dehani, Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş Veli, Sultan Veled ve Yunus Emre on üçüncü yüzyıl Anadolu Sahası Türk Edebiyatı temsilcileri arasında yer alır. Hoca Dehani'den başlayalım. Fuat Köprülü tarafından edebiyat tarihi dağarcığımıza kazandırılmıştır. İsminde geçen Dehani kelimesinin anlamı nakkaştır. Sorularda bu karşınıza çıkabilir. Bu kısmı not almanızda fayda var arkadaşlar. Divan edebiyatının ilk ustası olarak kabul edilir. Hoca Dehani Anadolu sahasında profane, yani arkadaşlar din dışı ilk defa şiir yazan kişi olarak da karşınıza çıkar. İkinci Alaaddin Keykubat'a sunduğu yirmi bin beyitlik Selçuklu Şehnamesi edebiyatımız açısından çok çok önemli bir eserdir arkadaşlar. İçerik olarak çok kaliteli olmasa da, çok özgün olmasa da ama isim olarak karşımıza sürekli çıkar. Bu eser arkadaşlar Farsça bir mesnevidir. Buna da dikkat edelim. Bunun dışında kitap hacminde bir eser günümüze ulaşmamıştır. Evet arkadaşlar, bizim için önemli olan e, en büyük sanatçılardan bir tanesi Mevlana Celaleddin Rumi. Biliyorsunuz Rumi Anadolu manasına gelir. Şiirlerinde Şems ve Hamuş mahlaslarını kullanmıştır. Gazellerinde Sebki Iraki ve Sebki Horasani özelliklerine rastlanılmaktadır. En ünlü eseri Mesnevi'dir. Mesnevi'nin dili Farsçadır. Mesnevi'nin asıl adı Mesnevi Manevi'dir. Mesnevi'de konuların işlenişinde hikaye ve fabıllarla konuyu açıklama, örnekleme yolu izlenmiştir. Kıssadan hisseye dayalı bir anlatım yapısı mevcuttur. Şiir tekniği açısından kusurlar taşımaktadır. Arkadaşlar toplam altı defterden oluşmaktadır. Divan-ı Kebir adlı eseri Divan-ı Şemsül Hakayık adıyla da bilinir. Bu bilgiler e, K P S S düzeyindeki bilgilerdir arkadaşlar. Ama şu ön bilgilerin herkesin bilmesi lazım. L Y S düzeyinde de sorulabilir. Mevlana'nın Şems ile olan yakınlığının en yoğun anlatıldığı eserdir. Divan-ı Kebir'de birçok nazım şekliyle şiirler mevcuttur. Mevlana'ya ait olan rubailer aslında Divan-ı Kebir'in bir bölümüdür. Fakat daha sonra Rubailer adıyla bu bölüm ayrı bir eser olarak basılmıştır. Anadolu sahasında en fazla rubai yazan Mevlana'dır. Mevlana, şu yanılgıya düşmeyin. Mevlana'nın rubaileri Farsçadır. Bundan dolayı.
Evet, devam edelim. Divan-ı Kebir'de tamamı Türkçe olan şiirler vardır. Divan-ı Kebir'de Türkçe, Farsça karışık dilli şiirler vardır. Fihi Mafi adlı eserin kelime anlamı aynı zamanda bir tasavvuf felsefesi olan içindeki içindedir şeklindedir. Fihi Mafi toplam yetmiş iki bölümden oluşur. Bu yetmiş iki bölümün altmış altı bölümü Farsça, altı bölümü ise Arapçadır. Fihi Mafi Mevlana'nın sohbetlerinin bir araya getirilmesiyle oluşmuştur. Mecalis-i Seba Mevlana'nın yedi önemli vaazının bir araya getirildiği eseridir. Mecalis-i Seba tıpkı Fihi Mafi gibi Arapça Farsça bir eserdir. Mektubat adlı eseri Selçuklu Devleti ileri gelenlerine, dönemin devlet adamlarına, dostlarına yazdığı toplam yüz kırk beş mektuptan oluşmaktadır. Evet arkadaşlar, Mevlana ile ilgili bilgilerimizi de verdik. Şimdi Hacı Bektaş Veli'ye geçeceğiz. Hacı Bektaş Veli yaşamına dair bilgiler Velayetname-i Hacı Bektaş Veli adlı menakıbnameye dayandırılır. Velayetname-i Hacı Bektaş Veli adlı eserin kim tarafından yazıldığı bilinmemektedir. Araştırmacılar Velayetname-i Hacı Bektaş Veli adlı bu eserin on beşinci yüzyılın sonu ile on altıncı yüzyılın başına ait olabileceğini belirtmişlerdir. Üzerinde henüz nitelikli bir araştırmanın yapılmadığı Velayetname-i Hacı Bektaş Veli'nin on beşinci yüzyıl şairlerinden Firdevsi Tavil, yani uzun Firdevsi manasına gelir arkadaşlar, tarafından yazıldığı yönündeki bilgi yaygınlık kazandırmıştır diyebiliriz. Hacı Bektaş Veli'nin doğum tarihi kesin bilinmemektedir. Nişabur'da doğduğunu ve Lokman-ı Perende adlı bir mutasavvıf tarafından yetiştirildiği muteber kaynaklarda kayıtlıdır. Hacı Bektaş Veli, Lokman-ı Perende'den sonra Ahmet Yesevi'ye intisap etmiştir. Evet arkadaşlar, Hacı Bektaş Veli'nin Nefes adlı verilen ilahileri Anadolu halkına o dönemde yol gösterici olmuştur diyebiliriz. Hacı Bektaş Veli'nin eserlerindeki en önemli yön birçoğu Farsça kökenli olan tasavvuf terimlerinin Türkçe karşılıklarını eserlerinde kullanmasıdır. Bu durum Hacı Bektaş Veli'nin Anadolu'da daha çabuk kabul görmesini sağlamıştır diyebiliriz. Yine Hacı Bektaş Veli'nin bilinmesi gereken en önemli eseri Makalat'tır. Makalat adlı bu eseri mensur bir eser olup Arapça kaleme alınmıştır.
Makalat tasavvuftaki dört kapı kırk makam konusunu anlatmaktadır. Makalatın ana konuları tarikat, hakiki marifet, şeriat kavramlarıdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hacı Bektaş Veli ile ilgili bilgilerimizin de sonuna geldik. Şimdi Sultan Veled de gelelim. Sultan Veled Mevlana'nın büyük oğludur. Mevleviliğin teşkilatlanmasını sistematik bir hareket olmasını sağlayan kişidir. İlk Mevlevi dergahın kurucusudur. bin iki yüz seksen beş bin üç yüz on iki yılları arasında Mevlevi tarikatının şeyhliğini üstlenmiştir. Arkadaşlar Sultan Veled'in de çeşitli eserleri vardır. Bunların arasında üç mesnevisi yer alır. İptidaname, İntihaname, Rebepname. L Y S'ye hazırlanacak arkadaşlar bu isimleri bilmeli. Ö E B T, K P S S hazırlanan arkadaşların ise bunların içeriklerini de bilmelidir arkadaşlar. Evet, Yunus Emre. Hayatına ilişkin bilgiler henüz netlik kazanmamıştır. Fakat yapılan son araştırmalar bağlamında bin iki yüz kırk, bin iki yüz kırk bir veya bin üç yüz yirmi bir yılları arasında yaşadığı kabul edilmektedir. Tapduk Emre dergahında yetişmiştir. Yunus Emre'nin ilk önemli eseri divanıdır. Yunus Emre Anadolu sahasında divan sahibi ilk sanatçı olarak değerlendirilmektedir. Arkadaşlar ilk sanatçı, yani Türkçe ilk divandır. Bunu unutmayın. Bu bilgiler bazen hani karıştırılabiliyor. Dikkat edelim. Oğuz dilinin en yetkin isimlerindendir. Yunus Emre divanında dört yüz civarında şiir mevcuttur. Yunus Emre divanında hece ve aruz ölçüsü birlikte kullanılmıştır. İlahilerin çoğu dörtlük yapısına uygundur. Divanının içerisinde gazel ve mesnevi nazım şekliyle yazılmış şiirler de vardır. Yunus Emre'nin ikinci önemli eseri Risaletün Nusiye'dir. Bu eseri bilmeyeniz yoktur arkadaşlar. Bu eser mesnevi olarak kaleme alınmıştır. Risalet-i Nusiye'nin on dördüncü yüzyılın hemen başında yazıldığı araştırmacılarla kabul görmüştür. Risalet-i Nusiye'nin on üç beyitlik bir mukaddimesi vardır. Bu giriş bölümünden sonra mensur bir bölüme yer verilmiştir. Risalet-i Nusiye sırasıyla şu üç bölümden oluşur. Dastan-ı Ruh ve Akıl, Dastan-ı Kanaat, Dastan-ı Gadab. Evet arkadaşlar, on üçüncü yüzyıl sanatçıdan işledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sürçülisan ettiysem affola. Bunlar da eserlerim arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. İyi günler.